Merhabalar. Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı beş ilmekten oluşuyor. beş beş şeklinde taktıktan sonra modelimizin denk gelmesi için bir tane ilmek ilave edelim. Ve hemen öncelikle bu alt kısmını ben bir sıra bu şekilde düz örüyorum. Yani e, lastik şeklinde diyelim. Siz yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Bu şimdi bir sıra bu şekilde örgümün arka yüzünde düz örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Burasını lastik farz edelim ve şu anda modelimizi kurmadan önce örgümüzün ön yüzünden bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Arkasından da ters örüyorum. Modelin arasında bu şekilde bir sıra önden bir sıra da arkadan düz ördükten sonra tekrar modelimizin kurulumuna geçeceğiz. Hemen hızlı bir şekilde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Sıra sonuna kadar hemen videom biraz uzun olacak ama detaylı anlatmak için buralarını göstermem gerekiyor. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen ipi örgümün ön yüzüne, yani benden tarafı aldım. bir, iki ve üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım. Tekrar bir ilmeğimi ördüm. Tekrar ipimi örgümün ön yüzüne aldım. üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişimi aldım. Tekrar bir tane düz ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. üç tane ilmeğimi örmeden al, bir ör.
Ve kenar ilmeği. Örgümün arka tarafına geldim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Örmeden almış olduğum ilmeklerimi de örüyorum. Örmüş olduğum ilmeklerimi de. Örgümüzün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz bu şekilde. Sıra sonuna kadar ters örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimi ördüm kenar ilmeğimden sonra ve üç tane ilmeğimi yine örmeden sol şişimden sağ şişime aldım ve bir düz ördüm. Tekrar yine örmeden al ve düz ör. Örmeden al ve düz ör. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Ve tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu şekilde bakın iki tane uzatmış olduk ilmeğimizi. Bu üçüncü ilmeğimiz. Hemen ipimi kenara ilmeğimi aldım. Yine bir ilmeğimi ördüm. Tekrar üç tane ilmeğimi örmeden sol şişime aldım. Tekrar bir düz. Yani yine aynı şekilde bu şekilde dört tane ilmeğimi, ipimizi uzatmış oluyoruz. Şu anda üçüncü sıradayız. Üçüncü ipimizdeyiz. Son bir sıramız daha olacak örgümüzün ön yüzünde. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Modelim de kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım rahatlıkla da yapabilirler. Sadece düz ve ters örüyoruz. üç tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz, ipimizi uzatıyoruz. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve modelimizin son sırası. Yine aynı şekilde. Ve örgümün arka yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen bakın şu şekilde bir, iki, üç ve dört tane kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ördüm. İkinci düzümü ördüm. Üçüncüyü örmeden şu şekilde bu dört ilmeğimin ipimin altından geçiriyorum. Üçüncü ilmeğimle birlikte örüp ve bırakıyorum. Tekrar bir, iki ve üç tane ilmeğimi ördüm. Dördüncü ilmeğimi örmeden şu şekilde alttan giriyorum. Toplayıp örüp ve bırakıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Yine alttan gir, al ve bırak. Ve modelimizi tamamlamış olduk. Tekrar örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum sıra sonuna kadar. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Şimdi şu ilk başta lastikten sonra burada ön yüzde bir sıra düz, bir sırada arkada ters örmüştük. Şimdi orayı yapıyoruz. Hemen kenar ilmeğimi aldım ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Örgünün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Ve tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Tekrar örgünün ön yüzünde modelimizin kurulumunu yapacağız ama kaydırma işlemiyle. Bu, bu defada ikincide kaydırma işlemiyle devam edeceğiz. Ve ön yüze geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir, iki ve üç tane ilmeğimi düz ördüm. Bir alt sırada bakın bir alt sıranın ortasına denk gelmiş oluyor. Kenar ilmeğimden sonra üç tanesini düz örmüş oldum. Ve hemen ipimi benden tarafa aldım ve üç tane ilmeğimi örmeden sol şişimden sağ şişime aldım ve tekrar bir tane düz ördüm. İlk başta burayı takip ederseniz zaten devamı aynı şekilde devam eder. Tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi ördüm. Tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimi örmeden aldım. Bir ördüm. bir, iki, üç örmeden al. bir, iki, üç örmeden al ve kenar ilmeklerim. Yine aynı şekilde örgümüzün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Ve tekrar ön yüze geldim. Yine aynı şekilde kenardan bir ilmeğimizi bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi örüyoruz. üç tane ilmeğimizi yani kaydırma işlemi yaptığımız için aynı şekilde dört tane ipimizi bu şekilde uzatıyoruz. Ondan sonra tekrar yani aynı ilk modelimiz gibi devam ediyor. Ben videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar bu modelimizi uyguladıktan sonra ilk baştaki gibi bunda yine kenar ilmeğimizden sonra bir ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Bu şekilde devam ediyor yani. Şöyle diğer ilmeğimizin ortasına gelmiş oluyor da modelimizin kurulumu, diğer kurulumu da. Hemen şöyle daha önceden hazırlamış olduğum modelimin büyük halini göstereyim. Daha iyi anlatayım. Modelimizin alt kısmı kıvrılan bir model. Lastik isteyen bir örgü modelimiz. Bakın gördüğünüz gibi ilkinde modelimi uyguladım. İkincide kenarda üç ilmeğimden sonra modelimi uyguladım. Tekrar yine ilk baştaki gibi modelimiz bu şekilde devam ediyor. Bu sizinle birlikte yapmış olduğum modelim. Bu da daha önceden hazırlamış olduğum modelim.
Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.